Merhaba arkadaşlar. Halil'in Zeynep'e karşı daha kibar olmasını istiyorsanız ve ayrıca dizimizdeki tüm kötülüklerin sona ermesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dizimizdeki kötülükler sona erecek mi? Halil ve Zeynep'i ölüm mü ayıracak? Zeynep ölecek mi? Songül sonunda tutuklanacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümüne geçelim. Rüzgarlı Tepe dizisinin yeni bölümünde Halil, Zeynep'in yaşaması için elinden geleni yapacak. Ama Zeynep ölümün eşiğine gelecek. Halil ise Zeynep öleceği için üzülüp yıpranacak. Songül ise Zeynep'in öleceğini düşünüp sevinecek. Tabi dizide bir sürpriz olacak ve Zeynep yeniden yaşama tutunacak. Bu sayede Halil, Zeynep'in Zeynep de Halil'in kıymetini daha iyi bilecek. Bundan sonra Halil ve Zeynep aşkını doyasıya seyredeceğiz. Eren ve Selma yeniden bebek yapmaya karar verip bir bebek sahibi daha olacaktırlar. Ama öncesinde Selma'nın karnındaki bebek maalesef yakında düşecek. Selma'nın bebeği düştüğü için Eren ve Selma boşanma aşamasına gelecek. Ama Zeynep ve Halil sayesinde çiftimiz yeniden bir araya gelecektir. Tabi bu süreçte Zeynep'in ölümü gündeme damgasını vuracak. Çünkü dizimiz final edecek. Dizimiz final edeceği için Zeynep dizimizin final bölümünden önce ölecek. Halil ise Zeynep'in ölümünden hemen sonra yeni bir kadın ile tanışıp onunla evlenecek. Zeynep ve Halil aşkı ise ölümsüz bir aşka dönüşmüş bulunacak. Ama tam tersine dizimizin senaristi hepimize bir sürpriz yaparsa Zeynep asla ölmeyecek. Halil ile Zeynep bebekleriyle birlikte yeni bir hayata başlayacak. Songül ise gerçek yüzünün anlaşılmasıyla ilk başta tutuklanacak. Hemen ardından Songül ölerek diziden ayrılacak. Böylece dizinin finali mutlu bir sonla sona erecek. Dizimiz ise aksi belirtilmediği sürece maalesef iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında final yaparak ekranlara veda edecektir. Ama dizide sürprizler yapılırsa dizimiz son anda final kararından dönecek. Ve dizimiz final olmayarak tüm güzel bölümleriyle devam edecek. Peki sizce Halil ve Zeynep'i ölüm mü ayıracak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.